Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın muhteşem bir videosunu, muhteşem bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın aşk dolu, sevgi dolu muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, özel kareler izlemek istiyorsanız, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.